Osmanlı mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri şerbetler Ramazan ayının gelmesiyle birlikte sofralarda tekrar yerini aldı. Hem lezzetliler ama aynı zamanda yararlılar da. yirmi dört muhabiri Edanur Karaloğlu mutfakta şimdi konuyla birlikte bize bir şerbet hazırlayacak. Bakalım izleyelim.
Ramazan'da içinizi ferahlatacak, e, susuzluğunuzu giderecek, hatta sinirlerinizi bile yatıştıracak bir tarifle karşınızdayız bugün. Ne tarifi? Tabii ki Osmanlı'dan günümüze kadar uzanan e, Osmanlı şerbeti tarifini vereceğiz bugün. Tabii ki evde nasıl yapılır? Bunu da Özlem Ak bizlerle paylaşacak değerli yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Şimdi Ramazan ayındayız tabii. Hepimizin böyle bir ağzı kuruyor, böyle bir hararetimiz var, bir şeyler içmek istiyoruz. Tabii Ramazan şerbeti bu noktada en güzel içecek.
Evet.
Peki nasıl yapılır?
Ramazan şerbeti için evinizde olanlar vardır, olmayanlar vardır ama ben de çok şükür hepsi şu an mevcutlar. Ama bunların içinde eksikleri de olabilir. Olmazsa olmazı hibiskus ve hindiba olursa, kara hindiba e, olursa eğer sizin için çok daha kolay olacaktır. Aslında vermesi gereken en önemli şey o. Ama biz bunu çeşitlendireceğiz ve Osmanlı'da kullanılanların hepsi olacak bizde şu an.
O zaman yapalım beraber.
Hadi yapalım. Ben özellikle e, elma da koymak isterim içine. Hatta hiçbir şeyini ayırmam. Ben inanırım ki her şeyinde bir özelliği vardır.
Çekirdekleriyle atıyoruz o zaman.
Kesinlikle ayva, ayva biliyorsunuz ki çok değerli bir meyvedir ve kışın vazgeçilmezidir. Çekirdekleriyle birlikte komple içine atıyoruz. Şöyle hibiskus, ama şimdi ne kadar yapacağız? Biz iki litre sudan yapacağız. Onun için şöyle iki tutam atmamız bizim için yeterlidir oraya. İstediğimiz rengi verecektir. Şimdi buna bir de karanfil olmalı.
Çok güzel.
Tarçın olmazsa olmazımızdır. Ben iki tane atacağım. Çok çok seviyorum. Şöyle özellikle kakule, yalnız kakuleyi şöyle bir kıralım ki çok daha güzel bir koku içine verecektir. Kakulenin faydaları da bu arada saymakla bitmez.
Şurada da çok güzel kokan bir şey görüyorum aslında.
O gülü en son üstüne atacağız. Öyle görselimiz de olsun, kokusunu da o zaman yaysın diye.
Çok güzel.
Şimdi bir de bal ekleyeceğiz bunun için. Kaşığımızı da alalım ve olmazsa olmazı olan demir hindimizi. Ama tabii ki bu buna çok gelir. Ne yapacağız? Böleceğiz biz bunu.
Bu şekilde içine atacağız. O kendisi zaten eriyecektir. Ben her zaman seviyorum. Bir de limonu komple yarım bir limonu içine atıyorum. Ve iki litreye bir bardak şekerli yeterli olacaktır. Ama şimdi derseniz ki biz şeker kullanmıyoruz, o zaman balınızı fazla koyacaksınız. Başka bir şeye ihtiyaç yoktur. Şimdi bir de suyumuzu ekledik mi?
Aslında şeker kullanmayanlar için direkt balla çok sağlıklı bir seçenek.
Kesinlikle efendim, kesinlikle. Bu şekilde şimdi bunu biz ocağa alıyoruz. Ocağımızı yakalım.
Aslında yapımı da bir o kadar basit.
Aynen öyle, çok basit. Şöyle üstüne kapatalım ki. Şimdi beş dakika kaynaması yeterlidir.
Peki ne kadar kaynıyor?
Daha sonra süzdükten sonra dolaba koyacağız. Dolapta biraz dinlendikten sonra zaten o daha da bir özünü verecektir. Muhteşem bir içecek olacak.
Çok teşekkür ederim efendim. Elinize sağlık. Şimdi biz aslında yapılmış halini de gösterelim. Beklemek istemeyenler için. Şurada da yapılmış hali var. Ee, meşhur o Osmanlı şerbetimizin. Tabii şu anda biraz sıcak ama bunu e, soğutup dolapta saklayacağız ve sonra da iftarda afiyetle içeceğiz. Hatta sahurda da içebiliriz diyelim. Ee, ve evet, Osmanlı şerbetinin tarifi böyleydi diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.